Selam sevgili yazar adayı arkadaşlarım. Bazı sorularınız olmuş. Bilhassa gözlem yapmak konusunda küçük bir aydınlatma videosu niteliğinde birkaç maddeyle ben nasıl gözlem yapıyorum, gözlem yapmak için nelerden faydalanıyorum, yani bir nevi besleniyorum. Bunun cevapları için defterimle geldim. Her şeyden önce araçlar oldukça önemli ve bize gözlem yapmak konusunda fayda sağlayan her şey ama her şey bizim için bir araç aslında. Ya da aracısı, elçisi, siz ne demek isterseniz o aslında. Benim araçlarımdan bazıları ise şöyle. Diyelim o gün dışarı çıkmaya karar verdim. Her şeyden önce nereye ve nasıl gideceğimi bunun üzerine düşünüyorum. Vapur ve benzeri o an bana bu anlamda katkısı olabilecek, hayal gücümü besleyecek toplu taşıma aracı hangisi ise onu kullanıyorum. İnsanları rahatsız etmeden, gözlerine taciz etmeden <clears throat> onların hal ve hareketlerini, herhangi bir olay karşısındaki tepkilerini, örneğin bir adaletsizlik karşısında izliyorum. Fırsatım varsa mevzu olayları tanıklardan dinliyorum. Hiç tanımasam bile insanların hikayelerini ya da hikayelerinden bir kupleyi anlatmak istediklerinde içten ve can kulağıyla dinleyen iyi bir dinleyici oluyorum. Kimlerden ne hikayeler dinlediğimi tahmin dahi edemezsiniz. Hayvanları, bitkileri, doğayı ve tüm bunların doğadaki hareketlerini çok ama çok sık gözlemliyorum. Bunun yanı sıra çocukları sık sık izliyorum, sohbet ediyorum, sohbetlerini dinleyip dahil oluyorum. Üstelik tüm çocuk ruhumla yapıyorum bunu. Yalnız başıma çay kahve içmeye, kitap okumaya dışarı çıkıyorum. Yeni yerler görmeye, mesela hiç bilmediğim bir İstanbul semtini tanımaya gidiyorum. Oranın dokusunu, havasını, suyunu, kültürünü öğrenmeye çalışıyorum. Fotoğraflar çekiyorum. Örneğin Fatih semtinde kış aylarında hala odun sobası yanan evler var. Dumanının kokusunu içime çekerek, sokağın seslerini dinleyerek hafızama kazıyorum. Yarın bir gün bu sahnelerle ilgili bir detay eklerken en doğru, en güçlü ve en gerçekçi betimlemeleri yapabiliyorum.
Esnafla sohbet ediyorum. Mesela siyasi görüşleri onlar hakkında sosyolojik tespitler yapmamı kolaylaştırıyor. İnsanları gözlemlerken detaya iniyorum ve mikro mimiklerini de izliyorum dikkatlice. Hatta yüzlerindeki, gözlerindeki çizgileri, izleri seyrediyorum. Keza herkes hikayesini anlatmak konusunda iyi bir anlatıcı olamayabilir. Daha da önemlisi gerçekleri anlatmıyor olabilir. Unutmayın. Olayları izlerseniz olay örgüsü, kurgusu konusunda kendinizi geliştirirsiniz. Ama daha da önemlisi çatışma kurmayı öğrenirsiniz. İnsanları izlerseniz karakter yaratmak konusunda kendinizi geliştirirsiniz. Tekniğinizi güçlendirirsiniz. Mikro mimiklerine kadar seyretmek ise karakter yaratım sürecinizde gereken detaylar için daha gerçekçi karakterler yaratmanız konusunda muhteşem ipuçları sahibi olmanızı sağlar. İnsanlarla sohbet ederseniz, daha da önemlisi gerçekten dinlerseniz diyalog yazmak konusunda kendinizi geliştirirsiniz. Günlük dil kullanım sadeliği hakkında bilgi, fikir sahibi olursunuz. Bu sayede şiirsel anlatımdan da sıyrılırsınız. Elbette bu noktada kastettiğim kupkuru selam, ne haber, iyi, senden ne haber şeklinde diyalog yazmak değil, sadece ağdalı kullanımdan kaçınmaktan söz ediyorum. Bunun yanı sıra insanları dinlemek yine yeni hikayeler, fikirler yaratmak konusunda da oldukça fayda sağlar. Bir de sosyolojik ve psikolojik tespitler noktası var ki yine en ama en önemli konulardan biridir. Hani bir psikolog bile gördüğü vaka kadar deneyim kazanır. Bu da bunun gibi yaratacağınız karakterlerin sosyolojik ve psikolojik özelliklerini kurgulamak için konuştuğunuz insan kadar tespit, bağdaştırma ve anlamlı hale getirme gücünüz artacak ve yine buna bağlı olarak da mantık hatası yapma ihtimaliniz en aza inecektir. Yani demem o ki arkadaşlar, gözlem yapmanın bin bir çeşit yolu var aslına bakarsanız. Çıkın sokağa ve sadece gözlemleyin. Ne yaptığınızın çok da bir önemi yok. Sadece iyi bir dinleyici, iyi de bir izleyici olun. Gerçekten bakmakla görmek arasındaki farkı anlamanız bu noktada gerçekten çok önemli. Bana başka sorularınız olduğu takdirde lütfen yine bu videonun altına yorum yapın ya da bana doğrudan ulaşın. Instagram'ımdan ulaşın, YouTube'dan ulaşın. Elimden geliyorsa. Soracağınız sorulara bir cevabım varsa, gerçekten bu konuda bilgi sahibiysem mutlaka yardımcı olurum size. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.